Her şey güzel olacak. Ne demek o?
Nasıl olacak? Nasıl, güzel olacak her şey?
Nasıl İyi, iyi olacak. Her şey yolunda gidecek. Yola devam.
Güzel olacak mı?
Her şey güzel olacak.
Olur mu dersin?
Olmaz
Olur mu? Olur mu? Bilmem, olur mu sizce? Arkadaşlar her şey çok güzel olacak dediler. Hala bekliyoruz bir umut.
Güzel olacak mı?
İnşallah.
Sizce her şey güzel olacak mı?
Gayet tabii, umut ediyoruz.
Nasıl?
Bu ben şimdi küfür edeceğim, özür dilerim. Bu hıyarlardan kurtulursak olacak, her şey güzel olacak.
Güzel olacak mı?
Olacak inşallah.
Nasıl olacak?
Onu ben de bilmiyorum. Sen biliyorsan bana söyle.
Olacak mı?
Hayır vallahi güzel olmayacak.
Peki her şey güzel olacak mı?
Kim diyor onu? Yalan söylüyor. Hiçbir şey güzel olmayacak.
Olmayacak mı?
Alakası.
Değişmeyecek mi hiçbir şey?
Değişmez. Böyle devam eder.
Şey güzel olacak mı?
İnşallah.
Her şey güzel olacak.
Olacak mı?
İnanmıyorum ben. Kolay gelsin.
Ne olacak?
Sonunu göreceğiz abla. Herkes onu bekliyor zaten. Ama iyi olmayacak.
Nasıl olacak?
Ne gibi?
Her şey güzel mi olacak?
Bir bakacağız, göreceğiz.
Nasıl olmasını istersiniz?
Yani nasıl olsun Ali abi?
Neyin nasıl olsun?
Ülke güzel mi olacak sizce?
Bu gidişle güzel olmaz. Değişmesi lazım.
Değiştikten evet. Sonra?
Değiştikten sonra düzelecek.
Düzelecek.
Eminim düzelecek. Kılıçdaroğlu gelse her şey düzelecek.
Ne?
Kılıçdaroğlu gelse hepsi düzelecek.
Zor ama.
Zor mu?
Çok kolay olacak.
Zor zor.
Çok kolay olacak bu sefer.
İki karşıt görüş.
Aynen.
Aynı yerde çalışıyoruz ama görüşlerimiz bu.
Sizce her şey güzel olacak mı?
Hiçbir şey güzel olmayacak.
Ülkenin gidişatını beğeniyor musunuz? Güzel olacak
Beğenmiyorum.
Olmayacak.
Yok maalesef.
Her şey güzel olacak mı?
Bak, ben fizik üzerine en büyük yerde yetiştim. Her şey kötüye gidecek. Asla güzel olmayacak hiçbir şey. Bu kadar nüfusu dünya besleyemez.
Önlem almazlarsa ya, çok yakında herkes birbirini soyacak, kıyamet kopacak. Bunu, bunu herkes hani düşünmesi lazım ama fizik kimse, Türkiye Cumhuriyeti ne yazık ki ben İngilizlerin yanında yetiştim. Fiziği öğrendim. Fiziği öğrenen kainatın işleyişini de görüyor. Kainatın işleyişini göremeyen iyi kötüyü ayıramıyor. Bu kadar nüfusu dünya besleyemez, imkanı yok.
Şey güzel olacak mı?
Vallahi abla biz gençler olarak güzelliği geçtik, hayatımız mahvoldu ya. Şu anda yaşam şartları gerçekten çok zor. Bu milletvekilleri için, işte ne bileyim belediye başkanları, milletvekilleri için her şey çok güzel ama halkın içinde bu vekilleri görmek istiyoruz. İnsanlar ne halde? Perişan halde. Yaşam şartlarımız zor. Her gün sigaraya zam geliyor. Hani temel ihtiyaçlara zam geliyor. Bunun için ya bir çözüm bulmaları bence bir halk olarak bir an önce istiyoruz. Yoksa işimiz kötü. Bu iş iç savaşa kadar gidecek böyle. Yani perişanlı haldeyiz şu anda. Kimse bunu görmüyor. Yukarıdan görünen hiçbir şey dışarıda halkın içinde yaşananlara denk değil. Meclisten onlar konuşuyorlar ama yani içerideki yaşanan toplumun içine girdikleri zaman iş öyle olmuyor. Bize acilen mücadele, müdahale etmeleri lazım. Gerçekten çok perişan durumdayız. Hiçbir şey güzel değil. Hiçbir şey şu anda hoş değil. Gerçekten bitik durumdayız. Bir an önce bir an önce halkımızın vek- işte vekillerimizin, milletvekillerimizin, cumhurbaşkanımızın kim olursa hani bu olaya bir dur demeleri lazım. Bu halk perişan halde. Ben bir tünelciyim. Yani yerin elli metre altında metro tünelleri şantiyesinde çalışıyorum. on iki saat çalışıyorum. Yani hiçbir şey göründüğü gibi değil. Bir kere gelsinler en azından, yani tünel şu anda çalışan belki de on bir bin tünelci arkadaşımız var. İstanbul içi veyahut da İstanbul dışında. Bir kere olsun yer altına, toprağın altına girsinler. Bu insanlar hangi şartta çalışıyor, nasıl çalışıyor bir görsünler ya. Allah'tan yani reva değil bu iş. Saygılar.
Güzel olacak mı? Evet. Olacak mı? İnancınız tam mı? Evet. Umudunuz var. Gelecekte ne görüyorsunuz?
Güzel şeyler oluyor.
Sizce her şey güzel olacak mı?
Ee, hayatta güzel olacak şeyler de var, olmayacak şeyler de var ama biz olacak şeyleri çoktan geçtik. Daha kötüye doğru gidiyoruz.
Bir umut görmüyorum.
Örneğin en son açılan metro, Bostancı Dudullu metrosu. Oraya gittiniz mi? Gitmediniz. Bir gidin bir bakın, açılmış ama nasıl açılmış?
Ne olmuş?
Ee, bitmeden açılmış.
Yani metroya biniyorsunuz ama nasıl gideceğinizi bilmiyorsunuz. Arızalı yürüyen merdivenler, bantlar çalışmıyor.
Şey kötüye gidiyor. Bu kadar söyleyecekler.
Güzel olacak mı? Olacak mı?
Bilmiyorum canım ben. Evet, çok pahalı yavrum be.
Hayatımı aletledim, hayatımı etledim, hayatımı aletledim, hayatımı.
Olacak mı?
Yok, olmayacak.
Olmayacak mı? Neden olmayacak?
Öyle görünüyor.
Abim sence her şey güzel olacak mı?
Her şey çok güzel olacak. Şahane.
Nasıl olacak?
Bayağı olacak yani, nasıl olacak derken.
Ne güzel olacak?
Hayat, işler, vatandaş, herkes güzel olacak.
İyi,
Bu gidişat çok güzel.
Güzel mi?
Evet.
Yok, imkanı yok yani. Yok, vallahi geçim derdinden hiç öyle bir şey gelmiyor aklıma. Aldığımız on bin lira maaş, giderimiz yirmi bin lira. Ev kirası, elektrik, su. Ama bana göre hiç değil yani. Saçmalık. Bir ev kirasının on beş yirmi bin lira olduğu yerde asgari ücretimiz sekiz bin beş yüz lira. Yani böyle bir hani sistem var mı bilmiyorum yani. Vallahi seçimlerden ben umutluyum. Yani ya bunların gideceğinden de eminim yani. Hani, hani Allah bu zulme dur diyecektir mutlaka.
Her şey güzel olacak mı?
Her şey çok güzel olacak.
Bence ne olacak, olacak mesela?
Hayatımız güzel olacak. Ee, birkaç ay sonra. Bence düzelecek.
Seçimlerden sonra.
Yani öyle diyelim. Yaz gelince her şey çok güzel olacak.
Her şey güzel olacak mı? Güzel olacak mı?
Niye yönde sordunuz?
Her şey ülke, Türkiye.
E, tabii ki güzel olacak yani her zaman.
Gelecek görebiliyor musunuz?
E, tabii görüyoruz. Çok güzel olacak. Her şey güzel olacak.
Her şey güzel olacak mı?
Güzel olacak.
Olacak mı?
Olacak.
Ne düşünüyorsunuz başka? Ne güzel olacak?
Biz yabancıyız. Biz yabancıyız. Biz yabancıyız. Biz yabancıyız. Kusura bakma.
Güzel olacak mı? Güzel olacak mı?
Bilmem. Görüyoruz, yaşamamız lazım.
Olacak mı?
Teşekkür ederim.
Olacak mı?
Elbet bir gün.
Bir gün elbet bir gün olacak mı?
Kesinlikle.
Ne olacak?
Ne olacak? Ee, yani ülke açısından bakarsak e, Z kuşağının, genç neslin istediği şeyler olacak siyasi açıdan. Daha özgür, daha rahat düşüncelerimizi ifade edebildiğimiz, insanların e, daha rahat gezebildiği. Ben mesela Kıbrıs'tan geldim buraya. Havaalanına indiğimden beri hani bomba patlayacak mı kuşkusu var içimde. Hani böyle bir kuşku olmayacak. Yani daha rahat edeceğiz diye düşünüyorum.
Güzel olacak mı?
Biraz zor.
Zor mu?
Zor.
Güzel olması için ne gerekli?
Güzel olması için her şeyin dürüst ve doğru, güzel bir yönetimin olması lazım.
Her şey güzel olacak.
Ne olacak?
Her şeyin güzel olması yeterli zaten.
Güzel <laughs> yeterli mi?
Olacak mı?
Olur olur.
Olur mu?
Olur.
Yeriz mi?
Bence olur ya, direkt olur.
Olur mu?
Oluru var yani. Biraz daha ince detaylar araştırsın gençler.
Şey güzel olacak mı?
Umarım olur.
Ne, ne olmasını bekliyorsun mesela? Nasıl bir güzellik?
Ee, Daha demokratik ve özgür bir ülkede yaşamak.
Başka?
İşte adalet, herkesin mutlu olması, herkesin para kazanması, karnının doyması, aç olmaması, herkesin eşit adaletten faydalanması.
Çok
Bunlar olursa güzel olur.
Her şey çok güzel olacak ama Mayıs'ın on beşinde.
Seçimlerden sonra mı?
Evet.
Güzel olacak mı?
Her şey güzel olacak mı? Hmm, eğer hükümet değişirse olacak.
İnşallah bu başımızdakiler giderse olacak. İnşallah.
Güzel olacak mı?
Yani bence olacak.
Ne olacak mesela?
Ya güzel olacak. Seçimler gelsin, her şey güzel olacak ya. Türkiye'yi daha iyi günler bekliyor yani bence.
Çok teşekkürler.